وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي
Bu videoda Türkiye'de gerçekleşen bir rezaleti konuşacağız. Bir hayal edin.
تخيلوا الشعب الجمهوري العلماني
Laik, solcu CHP, Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh katlini anma töreni gerçekleştiriyor.
يقيم بمناسبة ذكرى مقتل رضي الله عنه. تخيل
Hayal edin. Tabii hedef Hazreti Hüseyin'e ağlamak falan değil.
هذا حول سيدنا الحسين بدموع
Bunlar timsah gözyaşları. Türk milletine tekrar söylüyorum. Hazreti Hüseyin katli etrafında bu efsaneler, yalanlar ve hurafeler üretiminin devamı Türkiye'nin yıkılmasına ve 5 sene içinde yok olmasına sebep olacak.
استمرار الأساطير والأكاذيب سيؤدي خلال
Buna iyi dikkat edin.
لهذا. فسوريا ضاعت بسبب إحياء مقتل الحسين، والعراق ضاعت بسبب إحياء مقتل
Suriye, Irak, Yemen ve Lübnan, Hazreti Hüseyin'in katli anmaları sebebiyle kaybedildi.
ولبنان وأذربيجان
Azerbaycan işi anladı ve oyunu tamamen yasakladı. Hazreti Hüseyin 1400 sene önce öldürüldü. Biz 2022'deyiz.
فلو يهمهم مقتل بقى الميت قد قتل سيدنا عثمان عنه
Yok, eğer öldürülmüş mazlum insan arıyorlarsa, Hazreti Osman radıyallahu anh var. Üçüncü halife ve Hazreti Hüseyin'den çok daha önemli.
وهو ولم يقتل.
Onun için matem yapıyorlar mı? Hazreti Ömer radıyallahu anh da mazlum olarak öldürüldü ve Hazreti Hüseyin'den çok daha önemliydi, ona matem tutmuyorlar.
قتل سيدنا عمر رضي الله عنه مظلوم وأهم من فكرة
Hazreti Hüseyin olayının cazibesi iç savaş olması.
حرب الأهلية. كان رايح الكوفة ويعمل منهم جيش ويطلع يحارب
Hazreti Hüseyin Kufe'ye, oradan ordu kurup Şam ehliyle savaşmak için gidiyordu. Yani bu bir iç savaştı, katil de maktul de Müslümandı.
فالقائد، وهذا هو ما
Tam da CHP'yi gasp etmiş bu yönetim tabakasının istediği gibi yani.
التي
Bu işin tehlikesine büyük Türk tarihçi Kadir Mısıroğlu dikkat çekmişti.
تعالوا نبدأ.
Gelin başlayalım ve şu rezaleti görelim.
أولا حساب
Öncelikle bu CHP'nin resmi Twitter sayfası. Parti normalde Türk milliyetçisi. Yani kendi böyle söylüyor.
القومية التركية، القومية،
Ve de aynı zamanda solcu. Ama şu anda çalınmış bir parti.
لكن حزب
Yani Türk liderler tamamen kovulmuş durumda.
يعني هذا
Parti İran, Ermenistan ve Yunan ağzıyla konuşan liderlerin eline geçmiş vaziyette.
حزب أصبح سيطرة يقول
Parti, Hazreti Hüseyin'in katli sebebiyle Aşura matemi merasimi yapmış.
طيب تقولون فما علاقة هذا الشخص قتل
Öncelikle siz Türk milliyetçisiyiz diyorsunuz. Sizin bir Arap olan Arap çölünde Araplar tarafından öldürülen Hazreti Hüseyin'le ne işiniz olabilir ki?
واللي قتلوه عرب
Sen madem Türk milliyetçisisin, Türk tarihinden katledilmiş bir Türk araştır.
لديك
Mesela Allah rahmet eylesin Abdülaziz katledildi. Git onu an. Olmaz diyorlar. Sen laik bir partisin.
حزب ما لك
Senin Müslüman Hazreti Hüseyin'le ne işin olabilir? Ya da mesela Yunan papaz Konstantin için de aşura anma töreni yapman lazım o zaman.
فأنت مفروض بقى لو في ذكرى مقتل اليونان المفروض
Laik olduğuna göre dinine bakmaman lazım.
لأنك
Ama görüyoruz ki mesele laiklik falan değil. Amaç Müslüman Türk halkının birbirleriyle savaşacakları sebep bulmak. Müslümanların tarihinde birbirlerini öldürdüğü örnekler göstermemiz gerekmektedir. Ta ki tekrar yapsınlar. Hedefi anladık mı? Gelin başlayalım ve bunun delillerini görelim. Bakın burada Sultan Abdülaziz'in katlini onaylayan Ekrem İmamoğlu var. Allah o sultana rahmet eylesin. Mazlum olarak öldürüldü. Sultanın katlini ve Osmanlı'nın yıkılmasını onaylayan biri Hazreti Hüseyin'in katli hakkında konuşmaya gelmiş. Abdülaziz'in katli ne olacak? Bakın burada kim var? Komünist Canan Kaftancıoğlu da Hazreti Hüseyin'in katlini anmaya gelenler arasında bulunuyor. Komünistler, fakirler ve işçiler bayrağı altında Rusya'da 50 milyon insan öldürdüler. Bugün de aynı komünistler ve İran, Hazreti Hüseyin bayrağı altında Irak, Suriye, Lübnan ve Yemen'de milyonlarca Müslüman öldürdüler. Ve şimdi sıra Türkiye'de, Ankara, İstanbul ve Diyarbakır'da. Ve aslında bu komünistler çok da zenginler. Komünist liderlerin hayatlarını okursanız çok zengin olduklarını görürsünüz. Mısır'da sosyalizm, fakirler, çiftçiler vesaire edebiyatı yapan Cemal Abdülnasır, oğlunu Paris'e özel uçakla gönderiyordu. Hem ayrıca Türkiye'yi Hazreti Hüseyin yönetse bunu tesettüre sokar. Hazreti Hüseyin kim, sen kimsin ey Canan Kaftancıoğlu? Burada da Kılıçdaroğlu var. Kılıçdaroğlu Ermenistan diliyle konuşuyor. Ekrem İmamoğlu Yunan ağzıyla konuşuyor. Canan da Yunan ağzıyla konuşuyor. İşte bu kişi de Türkiye'de İran ve Beşar Esed ağzıyla konuşuyor. Bakın şu sahneye. Ve burada Ekrem İmamoğlu, Ya Hüseyin ve Aşura yazıları altında konuşma yapıyor. Ya Ekrem, 20 gün önce de Hazreti Osman'ın radıyallahu anh katlinin yıldönümüydü. Ve bu 85 yaşındaki adam evinde darbeyle öldürüldü. Hanımının eli kesildi, vücuduna kılıç vuruldu. O zaman neredeydin ey Ekrem? Neden unuttun bütün bunları? Gelin biraz izleyelim.
Bu Ya Hüseyin nidalarının esas hedefinin Türk milletinin Anadolu'dan sürülmesi olduğunun delili için gelin programın düzenleyicilerinden şu şahsı dinleyelim.
وهو يقول إن
Diyor ki, Osmanlı ve Selçuklu Türkleri, Anadolu'yu fethedenler, Allah rahmet eylesin, Anadolu'ya sonradan gelen misafirler ve savaş suçlusu, katil, mücrim Esed'e olan desteğini de ilan ediyor.
السلاجقة ويعلن ثم يبكي على
Sonra da Hazreti Hüseyin'e ağlıyor.
Biz nasıl canız ki buyurdu ta Balkanlara kadar. Kalktı Horasan'dan geldik. Osmanlı ordusu gelmeden, Selçuklu ordusu gelmeden. Şimdi dağdan gelen bağdakini kovuyor. Bura benimdir, senin değil diyor. Sevgili canlar, Beşşar'la dövüşerler. Çünkü Beşşar getirdi müthiş bölgede bir örnek sundu. Anti-emperyalist, anti-siyonist ikiyüzlülük yapmadan dik duran tek devlet başkanıydı.
Şimdi gördünüz ki hedefleri Türk milletini Anadolu'dan sürmek ve Beşar'ın Suriye'de Suriye halkına yaptığı sürgünü Türklere yapmak.
الآن فرض الشعب أن يكرروا ما فعلوه في سوريا يفعلونه. فالموضوع
Mesele Hazreti Hüseyin'in öldürülmesi değil, bunlar sadece timsah gözyaşları.
مزيد، ولو كان شفقة
Eğer zerre şefkati olsaydı, Suriye'nin öldürülen masum çocuklarına, tecavüze uğrayan Müslüman kadınlarına gösterebilirdi.
كان للأطفال نساء
Hatta dini ne olursa olsun kadınlara bunun yapılması kabul edilemez.
لكن انظروا
Ama bakın, gözlerinde şerri gördüm. Hazreti Hüseyin'in katli nakaratının hedefi, Beşar'ın ve babasının Suriye'de yaptığını yapmak.
سوريا
Onlarda da böyle ya Ali, ya Hüseyin diye başlamıştı.
أبو بشار.